Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben yine mutfaktayım. Ah, yemekte köpük var zannettim ama yokmuş, alacaktım şöyle. Çok az bir köpük var. Şöyle alayım. Ama yok denilecek şekilde. Yok yani. Neyse, boşuna şey yapmışım. Böyle arkadaşlar, bugün nohut koydum. Akşamdan ısladım. İçine de bir parça kemikli et koydum. Yani bir parça <laughs> dediğime bakmayın. Nohutun altında o da kaynıyor. En altta bıraktım onu daha güzel kaynasın diye. Neyse, ben bunun köpüğünü sonra alacağım. Daha bırakmadı sanırsam. Çünkü seçemiyorum. Evet. Şu kadar bir şey çıktı. Ben bunu devam yine bakarım. Etle nohut güzelce bir kaynasın. Burada da daha kahvaltı yapmadık arkadaşlar. Yapacağız. Burada da patates soydum, hazırladım. Onunla da güzelce bir patates kızartması yapacağım. Buraya da bayat ekmeklerim vardı. Şunlar. Şöyle güzelce tostlar hazırladım. Sucuklu, salamlı vesaire, içine kimisine kaşar koydum. Böyle hazır ettim. Şimdi çocuklar kalkınca hazır olsun. Yemeğimizi yiyelim. Ve çocuklar daha kalkmadan ben şimdi buraya ev ekmeği yapacağım. Videolarımda var. Çok yaptım ben bu ev ekmeğimi. Ama tekrardan göstermek istiyorum. Çünkü güncellemek istiyorum. Videolarımın en altında kaldı. Şöyle ben her zaman 1 kilo un koyuyorum ve Aldi'nin unu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü soruyorsunuz bana. 1 kilo un koydum. Bir de böyle burada patates püreleri satılıyor. Bir pakette patates püresi koyacağım. Neden patates püresi? Ekmeği hem yumuşak yapıyor hem sarı yapıyor. Çok güzel bir tat veriyor. O yüzden bir pakette böyle patates püresi koydum. Ve bir paket şöyle kuru maya. Yaş maya kullanmıyorum. Yaş maya midede rahatsızlık yapıyor bizde, denedim. Önceleri hep yaş maya kullanıyordum. Ama artık bu kuru mayayı keşfettim, denedim. Ve cidden mide ağrısı, mide yanması falan yapmıyor.
Önceden yani çok affedersiniz midedeki asit veya acılık hep boğaza geliyordu. Şimdi kuru mayayı kullandığımdan beri öyle bir zararı yok bize. Şöyle 2 kaşık da toz şeker atacağım. Şöyle şunu ben bir harmanlayayım. Mayayı önceden sütle şey yapmıyorum arkadaşlar, aktifleştirmiyorum. Çünkü gerek görmüyorum. Böyle de güzel kabarıyor, oluyor. Ve şimdi içine tuz koyacağım. Evet, şu kadar da bir tuz koydum. Yani bir yemek kaşığı bile yok, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bunu güzelce ılık su ile güzelce yoğuracağım. Çok sıcak suyla değil, sıcak suyla yoğruldu mu mayanın etkisi gidiyor, bozuluyor. Güzel şöyle hafif sulu, hafif katı bir hamur elde edeceğim. Şimdi ben ılık suyumu da yapayım. Yemeğim de zaten burada kaynıyor. Bunlar da hazır. Bizi beklesin. Daha bizim çocuklar. Şöyle yemek odasına geçtim. Bu masada daha rahat yoğuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. İçerisinde 1 kilo un, 1 paket patates püresi, yeteri kadar tuz, 1 paket kuru maya. Başka hiçbir şey koymadım. Bir de ılık su. Ve şimdi güzelce yoğuracağım. Patates püreniz yoksa içine kaynatılmış patates de koyabilirsiniz. Daha öyle daha lezzetli oluyor ama benim evimde patates pürelerim vardı. Bir ara bayağı fazla almışım. Böyle ekmeklerde falan kullanıyorum. İyi oluyor. Ama dediğim gibi kaynatılmış patatesle de çok güzel oluyor. Rendelenecek tabii ki. Böyle biraz daha su koyayım. Tamamdır. Biraz hafif sulu yapacağım. Çünkü içinde patates püresi de var. Sonradan katı bir kıvam alıyor. Şimdi güzelce yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğrulursa o kadar iyidir.
Ve ekranda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Sarı gözüküyor bence. Evet, hamur sarı arkadaşlar. Hamurun patates püresinden. Hamurum oldu. Şöyle güzel akışkan. Elime evet yapışıyor ama bırakıyor. Ben biraz daha yoğuracağım. O zamana kadar elimden bırakır. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi ben bunu güzelce ellerimi bir sıyırayım. Ondan sonra dinlenmeye bırakacağım. Bayağı bir dinlendireceğim. Zaten ekmek hamuru ne kadar dinlenirse o kadar güzel sonuçlar veriyor. Arkadaşlar, çocuklar uykudan kalkasıya kadar benim koyduğum nohut ve et kaynadı. Kahvaltıya yeni oturacağız. Patatesleri yeni koydum tencereye. Onlar olurken ben yemeğimi de kavurayım. Çıksın aradan. Şöyle hemen su diyorum ya, soğanı kavurayım.
Hemen soğanı koyalım.
Evet. Yemeğim de hazır olacak.
İlknur gel kızım gel.
Arkadaşlar, yemekleri yaparken aynı anda kahvaltıyı da hazırlıyoruz. Bugün çay demlemedim ama öyle isteyen çay kahve yapıp hemen götürüyorum.
Evet. Yemeğim de oldu. Biraz da karabiber attım. Kırmızı toz biber attım. Evet, etim de burada. Sonra onu kendiliğinden zaten kemiğinden ayrılır. Tamam, oldu. Ben şimdi kahvaltıya gideyim. Yemeğim de hazır, akşam yemeğim. Burada ufak ufak kaynasın. Evet, yemekler yendi. Şu elde yıkanacak bulaşıkları elde yıkadım. Diğerlerini makineye dizdim. Yemeğim kaynıyor. Hemen ben şu ekmeğime de bakayım. Şöyle güzelce poşetlemiştim ben bunu. Güzel kabarsın diye. Şöyle hemen çıkaralım. Evet, hamurum cıvık oldu. Ama güzel kabardı. Her zaman şu alüminyum tepsimde yapıyorum ben. Şimdi birazcık yağ dökeceğim ona. Çünkü 1 kilo un bu tepsiye tam oluyor. Güzel kabarıyor.
Şöyle güzelce yağlayayım. Tabii ki siz göremiyorsunuz. Birazcık yemeğe çekeyim, sonra yine alırım ateşe. Ellerimi şöyle yağlayayım. Hamuru şöyle dökeyim. Evet, dediğim gibi hamur çok güzel oldu. Ama ben bunu yine dinlendireceğim. Burada hemen koymayacağım. Biraz da tepside maya alsın. Çünkü saat erken. Hem bekletildi mi daha güzel oluyor. Şöyle birazcık yağ alayım elime. Üstlerini düzelteyim. Evet. Tamam. Tamam. Her tarafı eşit oldu. Ben şimdi bunu tekrar bekleteceğim. Yine poşetleyeceğim çünkü üstünün kabuk tutmasını istemiyor. Burada yine poşetleyip yine bekleteceğim. Tamamdır. Şu yemeğimi de yerine koyayım. Hemen şunu da elimle yıkayayım. Elimle yıkayayım. Ne güzel dedim ya. Tabii ki elimle yıkayacağım da. Yani hazır mutfaktayken bu da çıksın aradan. Evet, kolayca çıktı.
Tamamdır. Hemen şu lavabomu da temizleyeyim. Bitsin. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir dinlendim. Ama ekmeği fırına koydum. Güzel tepsi mayası da aldı. Şöyle dün kar yağmıştı, videosunda yapmıştım size. Şöyle birazcık bizim arka bahçeyi çekeyim. Çok güzel gözüküyor. Almanya Hamburg'da dün bayağı güzel bir kar yağdı. Hatta duyduğuma göre 10 santim dediler bu. 10 santim kar yağmış. Çok güzel. Ve parklar her yer dolu. Çoluk çocuk güzelce oynuyor. Çok güzel. Tadını da çıkarıyorlar. Sonunda <laughs> kameraların karşısına geçebildim. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Sabahtan beri bir mutfağa giriyorum, bir çıkıyorum. Mutfak işim bitti tabii ki ama şurada 2 saat olacak. Güzelce dinlendim, uzandım. Hiçbir iş yapmadım. Ekmeği de fırına verdim. Söyledim mi bilmiyorum. Size bir konudan bahsetmek istiyorum. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir beni. Arkadaşlar sanırsam YouTube'da bildirimler sizlere geç geliyor. Ben Instagram'da da YouTube sayfamda da bunu toplulukta paylaştım. Ve sizlerden gelen cevaplar %98 söyleyeyim, bildirim gelmiyormuş. Instagram'daki arkadaşlarım da öyle söyledi. Emine Hanım bildirim gelmiyor. Önceden çok net, çok hemen geliyordu videoyu atar atmaz ama artık gelmiyor diyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, elimden geldiği kadar ben günlük video paylaşmaya çalışıyorum. Ve Almanya ile Türkiye saat aralığımız 2 saat olduğu için çünkü burada saatler ileri geri alınıyor, Türkiye'de alınmıyor. Burada Almanya'da akşam saat 18.00'da benim videom yayında, Türkiye'de de 20.00 oluyor. Buradan haber vereyim size. Eğer bildirim gelmezse bir benim kanalıma girip bakabilirsiniz video var mı diye. Sizden rica ediyorum çünkü izlenmelerim düşüyor. Farkındayım. Sizler de geri dönüyorsunuz. Emine Hanım video neden yok veya işte bu videoda var mıydı ben niye görmedim gibi gibi yorumlar geliyor. Tabii ki bu beni üzüyor. Çok üzüyor beni cidden. Çünkü hani bizler de burada bir emek sarf ediyoruz arkadaşlar. İsteriz ki hemen izlensin, sizlere ulaşsın, paylaşımlarımı sizlerle paylaşayım diye.
Yani cidden çok üzüldüm bu olaya. İnşallah şu YouTube sayfası bir an önce düzelir. Bir de ben size şöyle bir şey göstereceğim. İbo, telefonu verir misin? Arkadaşlar şöyle telefonumuzu alacağız. Çoğunuz bana soruyorsunuz hani abone nasıl olunuyor veya beğeni nasıl oluyor. Şöyle ben size bir söyleyeyim. Şöyle YouTube sayfasına giriliyor ve YouTube açılıyor. Şuradan eğer aboneyseniz bana abo yerine basıp benim sayfam şurada yine gurbette bir gelin olarak çıkıyor böyle. Aynen. Şuradan şöyle yaparsak, yani gerçi şimdi İbo aboneydi. Ben o abonelikten bir çıkarayım onu. Evet arkadaşlar, ben şimdi İbo'yu abonelikten attım. Yani bana abone değil şu an mesela. Şöyle benim bir videoma tıklıyorsunuz ve şurada gurbette bir gelin çıkıyor. Şu beğeniyi de alayım ben. Şöyle kırmızı yazıda bakın abone değildir diye yazı var. Abone değildir diye. Şu aboneye bir basıyoruz. Abone olundu ve şurada 3 zil var. Tek zil var. O tek zile de basıp en üstteki, burada Almanca yazıyor, ale olana basıp şöyle şu alttaki, ortadaki değil en üsttekine basıp yani tümünü işaretleyip abone olunuyor ve bakın abone oldu ve beğeni de şuradan arkadaşlar. Şuradan da bir beğeni. Şuradaki de eğer videomu beğenmediyseniz aşağıya diye basıyorsunuz ama inşallah beğeniyorsunuzdur. Çünkü burada da 592 tane beğeni almışım. 16 tane de dislike almışım. <sighs> Öyle yani arkadaşlar, onu da söylemek istedim çünkü çok soranlar var. Abone nasıl olunuyor? Belki bildirimler o yüzden gelmiyordur arkadaşlar. Şu 3 zile dikkat edelim ve en üsttekini tümünü tıklayalım. Böyle. Bu kadardı. Böylelikle benim videolardan inşallah haberdar olursunuz. Böyle bunu da sizinle paylaşmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Tabii ki nohut olur da veya kuru fasulye olur da pilav olmaz mı? Hemen şimdi pilavımı da yapayım. Dışarıda da bayağı karanlık çöktü.
Birazcık şehriyesini fazla kavurmuşum. Ama zararı yok. Evet. Bunun suyu da güzel. Yeterli. Tamam. Bu da pişsin. Şöyle birazcık da cacık yaptım. Güzel salatalığı doğradım. Kamerayı açtım zannettim ama açmamışım. Şöyle hemen sarımsakları da doğrayayım. Pilav pişti bu arada. Pilav zaten çok çabuk oluyor. Birazcık iri doğruyorum. Rendelemiyorum. Böyle dişe gelmesi güzel oluyor sarımsağın. O yüzden rendelemiyorum. Salataların, domateslerin tadı falan da yok ama bu salatayı geçen İlknur almış. Öyle de dolapta duruyordu. En iyisi dedim değerlendireyim. Şöyle yoğurda karıştırayım da aroması geçsin. Tamam. Bu kadar. Bu da bitti.
Zeytinyağını falan sonra katacağım. Şimdilik bu bitti. Cacığı hazırladım. Pilavım da pişti. Şimdi pilava da bir bakalım. Nasıl olmuş? Pilavım da güzel oldu. Şöyle dinlenmeye aldım onu. Fazla karıştırmayacağım. Çünkü daha dinleniyor. Şöyle peçetesini yine koyayım. Tamam. Nohutun altını da yakayım. Çünkü soğudu. Çok önceden yapmıştım. Ekmeğim de pişti. Şöyle nohutu da açalım. Bir de ekmeğe bakalım. Evet. Ekmek de böyle oldu. Şimdi çıkarabileceğim mi? Bakalım altı pişti mi? Evet, kolay bir şekilde geliyor. Oh. Evet arkadaşlar, böyle bu kalınlıkta oldu ama çok güzel oldu. Ellerime sağlık. Denemek isterseniz yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız abone olup beğeni atıp bir de bol yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bol yorum derken de elinizden geldiği kadar bana bol yorum bırakabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir başka videoda, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.